GÖNEN ASEPSUS Emlak Gayrimenkul olarak siz değerli izleyicilerime ve takipçilerime 10.657 metrekare olan bir tarlamıza getirdim. Bakın bu tarlamız hemen yan tarafında dere ve kapalı pompaj su sistemi yapılacak. Ve gördüğünüz gibi buradan dere akıyor. Yanında da bir dere var. Ve artı burası resmi kadastro yol. Kadastro yoldan hemen içeride, yani burası gördüğünüz gibi 10.657 metrekare. Ve şöyle de ince uzun, şu anda ikili olduğu için içine girmiyoruz. Neredeyiz? Gönen Bayramiç'teyiz. Bayramiç Mahallesi'ne, Akçaova'ya yakın, ana asfalta da çok yakın bir yerdeyiz. 10.657 metrekare. Gördüğünüz gibi resmi kadastro yoluna cepheli ve daha ileri kadar gidiyor. Drone'la da daha net göreceksiniz. Ve yan tarafı Mera'ya cepheli bir yer. Yan tarafı da Mera. Yani elektrik nerelerde burada? Şu asfalt dibinde. Bakın orada da arabalar geçiyor. Gördüğünüz gibi. Ve aracımızla buraya kadar geldik. 10.657 metrekare ince uzun bir yer. Elektriğinizi, suyunuzu aldığınız sürece buraya güzel bağ, bahçe, çiftlik, herhangi bir şey yapabilirsiniz. Bakın mesela burası yan taraf zeytin ağaçları yapılmış. Zeytin bölgesi burası olduğu için mükemmel bir bağ yapabilirsiniz. İsterseniz çiftlik yapabilirsiniz. Suyu her zaman var. Yan tarafında hemen dere var ve kapalı pompaj sistemi var. 10.657 metrekare. Hemen bu taraf Mera. Mera'ya cepheli bir yer. Ve mükemmel. Hemen yan tarafında da resmi kadastro yol var. Ama şu an açılmamış Mera ile birlikte yan yana olan arada bir tane resmi kadastro yol geçiyor. Şöyle göstereyim ben size. Yani şu ağaçların hemen dibinden kadastro yolu ileri kadar, tarlamızın en başına kadar gidiyor. Şöyle bakın hemen. Çok dümdüz bir yer. Ve artı ekilip biçilebiliyor. Resmi kadastro yoluna cepheli bir yer.
Yani çok iyi bir yer ve alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun deriz. Bizi takip etmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.
GÖNEN ASEPSUS Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbox karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz. GÖNEN ASEPSUS Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbox karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz. GÖNEN ASEPSUS Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbox karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz.
GÖNEN ASEPSUS Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbox karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz. GÖNEN ASEPSUS Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbox karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz. GÖNEN ASEPSUS Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbox karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz. GÖNEN ASEPSUS Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbox karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz.